Olay olay olay. Ezgi Mola spor yaptı. Piknik yaptı. Dip boyası yaptırdı. Ama telefonunu elinden hiç bırakmadı. Akıllardaki soruysa aynı. Kim bu gizemli yakışıklı?
Aa, pardon arkadaşlar, ben anlayamadım olayı ama.
Görüntülü görüşmeleri inkar etti.
Görüntülü görüşmem. Aa, o benim danışmanım. <laughs>
Hem danışmanı hem aşkı.
Finansal olarak...
İlişkimiz sadece finansal.
Ay bir dur. Sevgili seyirciler, ben ING'liyim. Bu da cebimdeki danışman. Paramı doğru değerlendirmek için onunla görüşüyorum. Ne oldu, sustun? Ne yapıyorum? Hop, giriyorum ING Mobil'e. Hop, tıklıyorum cebimdeki danışmana. Bak, bankacımla canlı canlı görüşüyorum. Ya. E boşuna demiyor ING. Bankacılığa daha az, hayata daha çok zaman.